Bu robot süpürge paspaslarını kendi yıkıyor. Paspas yapmayacağı zaman da paspaslarını istasyonunda bırakıyor. Paspas yaptığı yeri kirli olduğunu görürse dönüp bir daha temizleyebiliyor. Fırçası sayesinde köşelere uzanıyor. Paspas yaparken de paspas fırçasını da köşelere, kenarlara uzatabiliyor. Paspas yapacağı suya da kendi solüsyonunu kendisi ekliyor. Tabii ki kendi çöplerini de toz torbasına boşaltıyor. İşte karşınızda Dreame L kırk Ultra. Kutusundan yedek parçalarıyla ve temizlik aparatıyla beraber geliyor. on bir bin Pascal emiş gücüne sahip. Üç nokta iki litrelik toz torbası da yetmiş beş güne kadar eller serbest bir temizlik sağlıyor. Şimdi paspaslarımıza geçiyoruz. Paspas yaptıktan sonra paspaslarını altmış beş derece sıcak suyla yıkıyor ve sıcak havayla kurutuyor. Böylelikle paspaslarda nemden oluşan kötü koku olmuyor. Paspasların yıkandığı zemini de temizliyor. E, o sular da kirli su kutusuna gidiyor. Dolduğu zaman da uygulamasından ben doldum diyor. Kutuyu alıp boşaltıyorsunuz. Temiz suyu da yeniden yerine ekliyorsunuz. Haznesini boşaltırken ve pedleri temizlerken de sesi bu şekilde. Şimdi gelelim teknolojilerine. Bu gördüğünüz yan fırça uzuyor, köşelere gidiyor. Halıya çıktığı zaman fırça zarar görmemesi için fırçayı içeri çekiyor. Çok beğendiğim bir özellik oldu. Şegi halılarda bile rahatlıkla robot süpürge temizleyip yol alabiliyor. Aynı şekilde paspaslama yaparken de köşelere, mobilya ayaklarına tam bir temizlik sağlaması için paspas pedini de uzatıyor. Gerçekten özelliklerini anlat anlat bitmiyor. Bu önde gördüğümüz kısımda da yapay zeka destekli kamerasını ve sensörlerini görüyoruz. Ortadaki beyaz da ışığı, kamera sayesinde engellerinde fotoğrafını çekerken ışık ekstra yardımcı oluyor. Bu robot süpürge iki haftadır aralıksız çalışıyor ve herhangi bir şekilde saç tutmadığını görüyorsunuz. Bu V şeklindeki fırça biçimi gerçekten güzel tasarlanmış ve düşünülmüş. Halılara çıkacağı zaman paspaslarını yukarı kaldırıyor ve kamerasıyla birlikte evde gezebiliyorsunuz. Sesli asistanı da mevcut. Bu anlattıklarımın hepsinin en ince ayarlarına kadar mobil uygulamasında da yapabiliyorsunuz. Eğer bir robot süpürgem olsun, elim ayağım dokunmasın, o benim için evi silsin, süpürsün, ben bir şeye karışmayayım, yapay zeka ile birlikte harikalar yaratsın diyorsanız Dreame L kırk Ultra benim beğendiğim tercihlerden biri oldu. Kesinlikle sizlere öneriyorum. Bana destek olmak için de videoyu arkadaşına gönderip beni takip edebilirsin.